Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için oklava ve merdane kullanmadan pratik bir şekilde yapabileceğiniz nefis bir börek tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak böreğimin iç harcını hazırlamakla başlıyorum. İlk olarak tavaya beş yemek kaşığı kadar sıvı yağı alıyorum. Üzerine dört yüz gram orta yağlı kıymayı alarak kavuruyorum. Tarifime ilk olarak iç harcımı hazırlamakla başladım. Çünkü pişirdikten sonra soğutacağız. O süre zarfında da hamurumuzu hazırlayacağız. Şimdi tavamın altını orta ateşe getiriyorum. Sürekli karıştırarak kıymayı kavuruyorum. Kıymalar ilk olarak suyunu salacak. Daha sonra suyunu çektireceğiz ve diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Kıymalar suyunu çekmeye başladı. Şimdi içerisine robottan geçirdiğim iki adet kuru soğan ekliyorum. Daha sonra bir çay kaşığı dolusu tuz, iki çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı kimyon ekliyorum. Böreğimin iç harcı için gerekli bütün malzemeleri tavaya koydum ve şimdi karıştırarak kavurma işlemine devam ediyorum. Güzelce karıştırarak iç harcımı artık hazırladım. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Bir diğer taraftan da hemen böreğimin hamurunu hazırlıyorum. Bunun için yoğurma kabına bir buçuk su bardağı suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü ise yüz yirmi beş mililitre. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. En son unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Tabii ki bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. O yüzden lütfen sizler yavaş yavaş ekleyin. Yumuşak, ele yapışmayan güzel bir hamur hazırlayacağız. Hamurun kolay açılması için hazırladığınız hamurun da yumuşak olması çok önemli. O yüzden lütfen kıvamını iyi ayarlayın. Videomun başında da söylediğim gibi bu böreğin yapımı oldukça basit. Herkes kolaylıkla yapabilir. Ne merdane ne de oklava kullanmanıza gerek kalmıyor. Üstelik sadece iki tane bezeden hazırlıyoruz. Bu arada hamurum toparlandı. Şimdi tezgaha biraz un serpiyorum ve hamuru tezgaha alıyorum. Yaklaşık üç dört dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Yeteri kadar yoğurduktan sonra hamuru iki eşit parçaya keseceğim ve dinlendireceğim. Hazırladığınız hamuru güzelce yoğurun. Güzel yoğrulan bir hamur her zaman güzel sonuç verir. Böreğimin hamurunu yeteri kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşacık harika bir hamur elde ettik. Şimdi iki eşit parçaya kesiyorum. Ve de kestiğim hamurları yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Hamurlarımı yuvarladım. Şimdi tepsiye bolca un serpiyorum. Sonrasında yuvarladığım hamurları da tepsiye koyuyorum. Bezelerin üzerine de bir miktar un serptikten sonra temiz bir poşete koyuyorum ve yarım saat dinlendiriyorum. Yarım saatin sonunda hamurlarım güzelce dinlendi ve artık açılmak için hazır. Hemen bir tane hamurumu tezgaha alıyorum. Diğerini tekrar poşette kapatarak kenara koyuyorum ki üzeri kurumasın. Hamurun altına üstüne bol miktarda un serptikten sonra elimle açıyorum. Yaklaşık otuz santim çapına gelinceye kadar açma işlemine devam ediyorum. Hazırladığım hamurun kıvamı zaten çok güzeldi. Dinlenince de hamur iyice kendini saldı ve kolaylıkla açılıyor. İlk hamurumu açtım ve şimdi kenara alıyorum. Aynı şekilde diğer hamuru da tezgaha alıyorum. Bol unla birlikte açıyorum. Hamurun tezgaha yapışmasını engellemek için bolca un serpebilirsiniz.
İki hamurumu da açtım ve hazırladım. Şimdi üzerine yüz elli gram tereyağını rendeliyorum. Tereyağının tamamını rendeledim. Şimdi rendelediğim tereyağını hamurun üzerine yayıyorum. Kenarlarından birer parmak boşluk bırakıyoruz. Yağı hamurun üzerine yaydıktan sonra ikinci açtığım hamuru da üzerine kapatıyorum. Son olarak kenarlarını düzelterek eşitliyorum. Son olarak hamurun kenarlarını sıkıca kapatıyorum. Böylelikle hamuru açarken içerisindeki tereyağı dışarı çıkmayacak. Şimdi hazırladığım hamuru olabildiğince incelterek açmaya devam ediyorum. Böreğinizin tel tel olması için hamuru olabildiğince inceltin lütfen. Hamuru açarken ufak tefek yırtılmalar olabilir. Hiç problem değil. Açmaya devam edin. Ve de hamuru yeteri kadar açtıktan sonra hazırladığım ve soğuttuğum iç harcını hamurun üzerine döküyorum. Son olarak iç harcını hamurun üzerine elimle yayıyorum. İç harcını hamurun üzerine yaydıktan sonra bir uçtan diğer uca rulo yapıyorum. Tabii yine bu süre zarfında hamuru arada bir çekiştirerek inceltiyorum. Gördüğünüz gibi böreğimizin yapımı çok basit. Videomda gerekli bütün detayları sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.
Hamuru bir uçtan diğer uca çekiştirerek rulo yaptım. Daha sonra iki eşit parçaya kesiyorum. Ve de yaklaşık ikişer parmak genişliğinde hamuru tekrar kesiyorum. Şimdi kestiğim hamurların uç kısımlarını ortada birleştiriyorum. Üzerine hafifçe bastırarak yassılaştırıyorum. Ve de hazırladığım hamuru fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Verdiğim ölçüden toplamda bir tepsi börek çıktı. Hamurlarımın tamamına şekil vererek tepsiye dizmeye devam ediyorum. Tamamına şekil verip tepsiye dizdikten sonra üzerine bir bez kapatarak on dakika dinlendiriyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı yüz seksen derece alt üst fanları açarak ısıtıyorum. Böreğimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. on dakikanın sonunda hamurlarım güzelce dinlendi. Üzerine sürmek için sıvı yağ kullanıyorum. Fırça yardımıyla tamamına sıvı yağ sürüyorum ve de hazırladığım tepsiyi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. otuz dakikanın sonunda pişen böreklerimi fırından çıkartıyorum. İlk sıcaklığı gittikten sonra hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Dışı çıtır çıtır, içi tel tel ayrılan harika bir tarif oldu. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir börek tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.